Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PES Mobile videosundan herkese merhabalar. Ee, canlar bugün sizlere satın aldığınız bir hesabın ya da takasa aldığınız bir hesabın Konami I D'sini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir şey kaçırmayın. Sonra e, yanlış falan yaparsınız maazallah hesap gidebilir, bilginiz olsun. Öyle bir bilgiyi de vermek istiyorum sizlere. Ya işinize gelirse artık, hani işinize olursa, işinize yararsa arkadaşlar bir like atıp abone olsanız çok mutlu olurum, cansınız. Ya arkadaşlar hemen e, şöyle iPad'deyim şu anda arkadaşlar. Şuradan Safari'ye geldim. E, Google'a girdik arkadaşlar. Şöyle hepiniz ben gibi yapacaksınız. My Konami, bakın arkadaşlar. E, M Y Konami diye yazabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle bir sayfa açıldı önümüze, bilginiz olsun. Sizde de aynı şekilde olacak. Şöyle bir tıklayalım. Yukarıdaki de olur, alttaki de olur. Ben yukarıdakini tıkladım, bilginiz olsun. E, çevirisi yapılmayacak arkadaşlar ama ben size Türkçesini de söyleyeceğim. Şöyle giriş, giriş yapmaka basalım arkadaşlar. Önce bir girişimizi yapalım. Boş bir hesap vardı bende arkadaşlar. O boş hesabın mailini yazdım şu anda yukarıya. Şöyle şifresini de yazayım. Yazdım şöyle şifresini de. Hemen şu karakterleri arkadaşlar şu e, ya şöyle anlatmadan geçeyim ama şöyle anlatayım. E, yukarıdaki mail yerine arkadaşlar Konami I D, email adres yazdığı yere satın, al, satın aldığımız hesabın Konami I D'sini yazacağız bakın. Altına da o arkadaştan şifre, yani ver, bize verdiği şifre, yani sat, hesabını satan ya da takaslık eden kardeşimizden şifreyi alacağız. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Şöyle e, giriş diyeceğiz. Bu karakterleri seçtikten sonra şöyle girişe tıkladım. Şimdi değil, parolayı kaydetmesin. Şuraya girdik. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir şey anlatacağım ben sizlere. E, kod gidebilir o arkadaşın mailine. Kod giderse de o arkadaştan rica edersiniz. Hani e, kod geldi sana, atabilir misin? Hani buraya giriş yapabilmek için, bu arada bilginiz olsun, kod gidecek. E, o size verdiği maile. E, onun dışında arkadaşlar buraya kadar geldik. Her şey tamam mı? Yani buraya kadar iyi geldik. Şimdi buradan menü var arkadaşlar. Bakın yukarıda sağ tarafta menü var. Menüye tıkladık arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, okuyayım şöyle sizlere. Ana sayfa e, personel information. Arkadaşlar bakın e, ikinci tarafta, hani ikinci satırda bakın şurada üstüne tıkladım. İkinci sırada e, o e, Türkçe'de kişisel bilgi demek arkadaşlar. Oraya tıklayacağız kişisel bilgilerimizi. Arkadaşlar burada e-mail adresimiz çıktı şimdi. Bakın e, buraya attı bizi. Buraya e-mail adresimiz çıktı. Şuradan değiştireceğiz şimdi. E-mail adresi olan yere tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladık şu anda. E, bu e-mail'e bir tane kod daha atacağız. Şimdi bu e, bağlı olan e-mail'e bir tane kod atacağız. Şöyle kodu atalım arkadaşlar. Sizde de böyle olacak bu arada, bilginiz olsun. Ben İngilizcesini yapıyorum. Sizde Türkçe olacak. Yani siz zorluk çekmezsiniz inşallah. Şöyle hemen maile gelen kodu okuyacağım arkadaşlar. Buraya yapıştıracağım. Şöyle bir yazalım kodu hemen.
Şu şekilde. Yazdım kodu, giriş yaptım arkadaşlar. Şu anda yeni mailimiz, hani bizim bağlayacağımız mail. E, bu mail e, hani şey olmasın arkadaşlar, unutacağınız bir mail olmasın. Mailimizi yazacağız buraya arkadaşlar e, ve next diyeceğiz, devam diyeceğiz. Hani şöyle boş bir mail yazacağım ben şimdi. Bende olan boş maillerden bir tanesini yazacağım buraya arkadaşlar. Şöyle bakayım hemen. Hmm, şöyle yazdım bir tanesini. Hemen yazalım, şöyle bitirelim. Yanlış yazdık. Şöyle düzelteyim hemen. Evet. Nokta com yazdık. Next dedik arkadaşlar. Bakın devam dedim ve kod gitti arkadaşlar. Bağlayacağımız maile de kod gidecek bu arada. Bilginiz olsun. Bağlayacağımız bu kod e, maile de bir kod gidecek. O kodu buraya yazdıktan sonra next diyeceğiz arkadaşlar. Hani devam diyeceğiz. Bakın bilginiz olsun tekrardan. Devam dedikten sonra canolar, devam dedikten sonra mailiniz bağlanmış olacak. Bakın burayı kesinlikle iyi dinleyin. E, next'te hani buraya kodu yazıp da next demedikten sonra bağlanmayacak yeni mailiniz. Next dedikten sonra, devam dedikten sonra e, mailimiz bağlanmış oluyor arkadaşlar. E, canolar başka ne gösterebilirim sizlere? Hemen ekstra bir bilgi. Arkadaşlar hesaba giriş yapmayı bilmeyen arkadaşlar var halen. E, onlar için de şöyle bir şey yapalım. Hemen oyundan komple çıkalım şöyle. Arkadaşlar size oyuna nasıl gireceğinizi göstereceğim hemen. E, Konami I D bağlamayı bilmeyen arkadaşlara nasıl bir şey yardımcı olabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim eskiden kalma bir tane videomuz vardı. O videoyu gidip izleyebilirler. Konami I D'sini bağlamayı bilmeyen arkadaşlara söylüyorum. E, o videomuzu izleyip bakabilirler arkadaşlar. E, şimdi hesabına girmeyen, Konami I D'ye bağlı olup hesabına gir-, giremeyen arkadaşlara sesleniyorum. Hani onlar da burayı iyi dinlesin arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Bakın sağdaki üç nokta, nokta arkadaşlar, konuşamadım. Sağdaki üç noktaya tıklıyoruz. Bakın şurada elimi, elimi üstüne attım arkadaşlar. Şu anda üç çizgili nokta, yuvarlak içine alınmış üç çizgi var orada. Oraya tıkladığımızda arkadaşlar veri aktarımı diyor. Bakın veri aktarımı, genel iletişimin altındaki veri aktarımı. Şöyle oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer Game Center hesabına bağlıysa Game Center diyeceğiz arkadaşlar. Konami I D ba- hesabına bağlıysa Konami I D diyeceğiz. Ee, Android'de de daha değişik oluyor. Game Play oluyor yanlış değilsem. Play Store'dan giriş yapabiliyorsunuz. Onu da gösteririm bir ara. Konami I D hesabına bağlı verileri aktaracağız arkadaşlar. Biz çünkü genelde Konami I D bağlı oluyor. Oraya tıkladığımızda şöyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Şuraya tıklayacağız hemen. E, şuraya Konami I D'mizi arkadaşlar, Konami I D'mizi yani mailimizi, alta da şifremizi yazıp login dediğimizde zaten hesabımıza girmiş oluyoruz arkadaşlar. E, canlar, onun dışında cansınız. E, video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.